Hepinize merhaba. Bugünkü tarifimiz glutensiz fıstıklı sarma.
Gerekli malzemeler: hamuru için 3 yumurta, 3 çorba kaşığı yoğurt, 3 çorba kaşığı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 çimdik tuz, alabildiği kadar glutensiz un. Şerbeti için 700 gram toz şeker, 500 ml su, 1 çimdik tuz, 1 çay kaşığı limon suyu, içi ve üzeri için 150 gram tuzsuz tereyağı, 250 gram toz antep fıstığı.
Fırınlıyoruz. Evet, hamuru fırına verdik ve şerbetimizi de bir taraftan hazırlamalıyız. Şekeri ve suyu şeker eriyene kadar karıştırarak şerbeti kaynatmaya başlıyoruz. Yaklaşık bir 30 dakika kadar kaynatacağız. Son 10 dakikasında da limon suyunu ilave edeceğiz. Kıvamlı bir şerbet olacak bu. Daha az kıvamlı isterseniz şeker ve su oranını birebir de uygulayabilirsiniz. Evet, hamurlarımız da böyle pembeleşti. Artık fırından çıkartıyoruz. Şerbetimizin de artık limonunu ilave etme zamanı geldi. Böyle 3-4 damla kadar sıkmanız yeterli olacak. Fazla limon ve şerbetin tadını bozuyor. O yüzden 3-4 damladan fazla limon suyunu kullanmayın. 10 dakika kadar daha şerbeti kaynattık. Bir taraftan da hamurlarımız hafif daha ılık. Farklı bir tepsiye aldım ben. Kaynayan şerbetim kaynaması hemen geçtikten sonra daha sıcakken hamurların üzerine bu şekilde her yerini örtecek şekilde şerbeti döküyoruz. 2 saat kadar içinde şerbetini çekmiş oluyor. Sabaha kadar dinlendiğinde daha da çekmiş olur. Soğuduğu zaman daha böyle lezzetli olması için bir 10-15 saniye kadar mikrodalgada da hafif ısıtıp bu şekilde yanında dondurma ile birlikte servis ettiğinizde herkes bayılarak bir ikinci porsiyonu isteyecektir.
Çok güzel görünüyor. Hemen yemem lazım.
Çok güzel. Tadı çok güzel.